1 ile 10 arasında bir sayı söyleyin desem üşengeçlik sayınız kaç olurdu?
Bir. Bir.
Üşengeç değilim diyorsun.
Yok, hiç değilim. İş aklıma gelirse o anda yaparım yani.
Benim 8 vardır.
Peki DM kutunuza gelen en garip mesajınız neydi?
Bir arkadaşım var. Benim tüm hayatımı stalklamış. Oydu.
Onu mesaj olarak mı yazdı?
Onu mesaj olarak yazdı. Çok ürkütücüydü.
Benim de akşam arkadaşım evin önüne gelmiş. Saat gece 2 falandı. Odur büyük ihtimalle. Onun mesajı evet. Akşam eve dışarı çık demişti. Odur yani.
Halı saha maçında kadroda bir kişi eksik ve ünlülerden bir kişi almanız gerekiyor. Bu kim olurdu?
Quaresma.
Benim de büyük ihtimalle Quaresma.
Tamamdır. Bir de son olarak YouTube'da en çok ne tarz içerikler izliyorsunuz?
Silah belgeselleri. Silah belgeselleri.
Tarih. Evet.
Tamam. Peki Cem Yılmaz izliyor musunuz?
Yani biraz.
Peki Cem Yılmaz filmlerinden bir tane replik söyleyin bana desem. Söyleyebilir misiniz?
Tabii ki de. Adam sigaradan öldü.
Benim aklıma gelmedi. İzledim ama şu an aklıma gelmedi yani. Yani replik olarak yok maalesef.
Çok. 1 ile 10 arasında bir sayı söyleyin desem. 1 ile 10 arasında kaç üşengeçsin?
7 diyebilirim. Biraz evet.
Peki DM kutuna gelen en garip, en ilginç mesaj neydi?
Bunları çok fazla hatırlamıyorum ama geçen hafta arkadaşım haftaya Türkiye'ye geliyorum oralarda mısın dedi. Bu olabilir, şu an beraberiz, onları gezdiriyorum.
Tamam, çok teşekkür ederim. Peki alışveriş yapmak istiyorsun. Yanında hangi ünlünün olmasını isterdin?
Bundan çok emin değilim. Türk, yabancı hepsi olabilir mi? Belki Sertab Erener olabilir. Giyim tarzını bayağı beğeniyorum çünkü.
Tamam. Peki YouTube'da en çok hangi içerikleri izlemeyi tercih ediyorsun?
Belki hobilerimle ilgili şeyler olabilir. Daha çok gezi rotalarına bakıyorum. Oradan takip etmek hoşuma gidiyor.
Tamam. Peki film izliyorsundur. Peki en sevdiğin film hangisi ve buradan bana bir replik söyleyebilir misin?
En sevdiğim film dövmesi de var, Amelie. Bir replik söyleyebilir miyim bunun hakkında? Sensiz bugünün duyguları geçmişin kuru kabuklarından başka bir şey değildir diye duygusal bir cümlesi vardı. Onu söyleyebilirim galiba. <laughs>
1 ile 10 arasında kaç üşengeçsiniz?
7.
Aynı 7.
Tamamdır. Peki halı saha maçında kadronuzda bir kişi eksik. Ünlülerden o bir kişinin kim olmasını isterdiniz?
Anlamadım sorunu çünkü ben Türkçem iyi değil.
He.
Messi.
Peki bu sorum da size o zaman. Alışveriş yapıyorsunuz ama yanınızda bir kişi yok. Ünlülerden yanınızda kim olmasını isterdiniz?
Ebru Gündeş. Evet. Evet, şarkı söyleye söyleye, dans yapa yapa. Çok seviyorum.
Peki YouTube'da en çok izlediğiniz şeyler neler? YouTube'da en çok ne izliyorsunuz?
Ben gerçek söylesem İngilizce konuşmaları, sadece o kadar. Bir de yemek yapmakları, yemek videoları.
O Ses Türkiye. O Ses Türkiye.
Bir sayı olarak kaç üşengeçsiniz?
9.
8.
Ben anlamadım soruyu.
1 ile 10 arasında bir sayı olarak üşengeçlik seviyeniz kaç?
7.
8.
Tamam. Peki alışveriş bunu size soracağım, size değil. Alışveriş yapmak istiyorsunuz ve yaptığınız mağazada bu alışverişi hangi ünlüyle yapmak isterdiniz?
Önce sen cevap. Önce o cevap versin.
Ben Damla Altun'la yapmak isterdim.
Ben bilmiyorum ya. Random kim? Damla Bilic olsun.
Tamam peki. Halı saha maçında kadroda bir kişi eksik. Kadroya hangi ünlüyü almak isterdiniz?
Tabii ki de Sebastian Szymanski.
Mauro Icardi.
Peki. DM kutunuza gelen en garip mesajınız neydi?
Ne geldi hatırlamıyorum. Sen bir cevapla, ben ondan sonra
Ben bunu söyleyemem. Gerçekten söyleyemem. Ben bunu söyleyemem.
Kölen olabilir miyim?
Gelmedi.
Vallahi yok. <laughs> Cidden yok.
Tamam. Peki YouTube'da en çok ne tarz içerikleri izliyorsunuz?
Makyaj.
Dizi izliyorum ben.
Mr. Beast videolarını seyrediyorum sadece.
Ben de araba videoları izliyorum.
Tamamdır. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sizinle de yapalım mı? 1 ile 10 arasında kaç üşengeçsiniz?
Üşengeç.
Evet. 1 ile 10 arasında bir sayı söyleseniz üşengeçlik seviyesi.
Şimdi şans numaram benim 3, 4, 8. Şöyle sende var galiba 8, sende bir şey var. Bir takıldın. Okey. 2.
Tamam. Peki DM kutunuzda atılan en garip mesaj neydi?
Nasıl bir adamsın?
Nasıl bir adamsın?
Nasıl bir adamsın? Peki. Halı saha maçında kadronuzda bir kişi eksik. Bir kişi almak isteseniz ünlülerden bu kim olurdu?
Ben.
Peki. Peki YouTube'da en çok ne tarz içerikler izliyorsunuz?
Makara şov. Komedi.
Çok teşekkür ederim. Bu kadar sorularım. Çok sağ olun.